Evet sayın seyirciler, bir Tuning Peugeot yıkama gününde yine sizlerle beraberiz. Şu an size Cem arkadaşımız, yani Kuntiz, bize arabasını nasıl yıkadığını gösterecek.
Merhabalar, merhabalar efendim, merhaba.
Evet Sayın Cem, e, merhaba. Lütfen mikrofonu arkadaşım.
Evet.
E, arabanızı nasıl yıkıyorsunuz? Bize bir tarif eder misiniz?
Şimdi ilk evvela, ilk evvela kendimize bir adet fırça alıyoruz.
Kayıt lütfen.
A, pardon.
Evet, üstümüze lütfen suyu tutmayalım.
<laughs> Az kıllı. Bak ortası görüyorsunuz az kıllı.
Evet. Tamam.
Ondan sonra ve kendimize bir, bir tane çiğdem sıvı bulaşık deterjanı alıyoruz.
Bu özel bir şampuan mı arkadaşım?
Özel bir şampuan, evet. E, bir e, tabii bir de hortum ve su.
Özel. Evet, bunlar çok önemli.
Evet. Evet, bir de arabamız olması lazım ki yıkamamız için.
Evet.
Ondan sonra alıyoruz ve direkt döküyoruz.
Bir damla piril ile bunu e, hepsini yıkayabiliyor musunuz?
Hepsini komplesini kaputa dökmüş olman yeterli. Bir tane abi geldi. Suyu ona vereyim bu arada. Biz arabamızı yıkarken.
Siz röportaja devam edin abi.
Evet abi, röportaja devam ediyoruz.
Ondan sonra az kıllı fırçamızı alıyoruz ve arabamızın kaputuna sürüyoruz.
Tamam. Evet sayın seyirciler, bu çok önemli.
Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Sarılıklar kalabilir, onlar problem değil. Onlar deterjanımızın özelliğidir yani.
Fırça çizmiyor mu arkadaşım?
Fırça çizmiyor. Bu işte az kıllı olmasının e, önemi bu işte.
Evet.
Yani çok kıllı olsaydı, çok kıllı olsaydı daha farklı şeyler olabilir.
Evet.
O yüzden az kıllı alıyoruz ki görüyorsunuz logo iptal, her şey var.
Çok teşekkür ederim. Çok haşin bakıyor yalnız.
Görüyoruz. Çok haşin bakıyor araba. Hey ben kızgınım, ben kızgınım. Ondan sonra Çiğdem e, bulaşık sabunu deterjanı sıvı.
Çiğdem şeylerimiz de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çiğdem bulaşık deterjanı.
Evet. Böyle arabamızın yeni nesil farlarına ve e, nasıl diyeyim, kenarları kesilmiş olan plakamızın kenarlarını e, görüyorsunuz. Pasparlak yapıyor. Evet. Evet. Gece görüşü için de bu çok önemlidir. Yani farlarımızın temiz olması.
Sizi, sizin yolunuza giden arkadaşlara tavsiyeniz nedir? Onu da onu kapatalım.
Hemen arkadan su takviyesi yapıyoruz.
Evet, sonra abimiz bize su getiriyor.
Cem Bey,
Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
sizi sizin gibi genç arkadaşlara tavsiyeniz nedir?
Ee, yollarda değil pistlerde gazlayalım.
Teşekkür ederiz.
Evet. İyi günler.